Milyonlarca ülkücü, yüreklerine dayanılmaz bir sızı yükleyip yollara koyulmuştu. Üstümüzde süzülen ışık kanatlı şahin, bilinmez hangi ufku seçecek durmak için. O sonsuz ufuklara doğru giden güneşin ardından akıyor, akıyor, akıyoruz. Nice sonsuz ufuklara doğan güneşti o. Bir alevdi, bir ummandı, deryaydı. Yiğitti, yürekliydi, sevdalıydı. İnsandı, duyguluydu, vefalıydı. O bir devlet adamıydı, yüzyıla damga vuran. O milli bir kahramandı, ardında milyonlarca ordu bırakan. Türk milletinin umudu, milyonların başbuğuydu. Dünyada eşi görülmeyen bir ihtişam vardı o gün Ankara'da. Bugüne kadar hiçbir heykeltıraşın resmedemediği bir insan seli. Hiçbir edibin dile getiremediği bir manzara. Milyonlarca insan gözyaşıyla duadaydı. O kahredici tipi bile engel olamamıştı kurban olması insanların yürek koyuşuna. Abdest suları gökten inmişti. Toprak seccadeydi. Kar beyazı yüreklerin yangınını karlar bile söndüremedi de yanık kokusu kapladı Ankara semaları. Gözyaşlarına gıpta etti yağmurlar. Melekleri kıskandırdı göğe yükselen fatihalar. Ve bakır renkli toprakta milyonlarca kar çiçeği açtı kar beyazı renkli. Gül yüzlüler, ceylan gözlüler, ülkeye gönüllüler çat ayaza meydan okudu meydanlarda. İkindi havasının ağırlığında zamanın kelepçelerine sevda yüklemişlerdi. Kalbe akıtılan saklı bir gözyaşı misali umut koymuşlardı geleceğe. Sensizliğin sessizliğiyle haykırıp gözyaşlarına yüklemişlerdi çığlıklarını. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden yiğit, her biri bir başka aydınlık. Karanlığa uzanmış ışık gibiler. Duygu saatlerinde yazılmış şiir misali. Hoyrat gibi ama uysal, boran gibi ama yağmur bereketinde, tarih gibi ama yarından daha taze. Onlar son yolculuğa uğurladıkları başbuğun arslanlarıydı. Bu milletin gülleriydi ve kara sevdanın ülkücüleriydi.
Mevsim onlara dönüyor, ufuk onları çağırıyordu. Ve onlar yemin ediyordu sanki o gün üstüne. Başbuğlarına layık olacaklardı. Ülkücü hareket kimliğini yitirdiği başbuğuyla bulmuştu. Engin bir kültürü, beş bin yıllık devlet geleneği vardı. Vizyonu ve misyonu da vardı. İşi zordu ama onlar zoru severdi. Şansı şanssızlığı gibi görünüyordu. Bu hareketin her ferdi yetkin, her neferi lider vasfıyla yetişmişti. Ama bu davada her nefer bir lider, lider de bir nefer terbiyesi almıştı.
Kurtlar puslu havada, toplandı Ankara'da. Kurtlar puslu havada, toplandı Ankara'da. Giden heybetli çınar, milyonlarsa arkada. Giden heybetli çınar, milyonlarsa arkada. Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez.